Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C# eğitim videolarına devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda sizlere Background Worker komponentinin kullanımını göstereceğim arkadaşlar. Ekledim temin. Şimdi arkadaşlar Background Worker nasıl kullanılıyor? Hemen onu gösterelim ve neden kullanıyoruz bunu özellikle. Bunları ilk başta bir söyleyeyim. Ondan sonra da kodlamaya başlayalım arkadaşlar. Yani detaylı bir şekilde gösterelim. Sürükle bırak veya da çift klik ile projemize dahil edebiliyoruz. Background Worker'ın kullanım amacı ise arkadaşlar ilgili formumuzun veyahut da projemizin diyelim daha doğrusu projemizin kasmaması veyahut da bu durduruldu deyip programımızın kapatılmamasını sağlıyor arkadaşlar. Bu da neden olabiliyor? Örnek veriyorum 100.000 <clears throat> işlemlik bir işlem yaptığımızda veyahut da yüksek sayıda bir işlem yapıldığında proje donuyor arkadaşlar. Tek thread üzerinden olduğu için Background Worker'da ise ilgili thread'i bırakıyor. Yani işlemi ayrı bir thread üzerinden açıyor ve formun kasmamasını sağlıyor arkadaşlar. Background Worker'da neler var? Görüleceği üzere Worker Report Progress False. Bunun kapalı olduğunu işaret ediyor. Support Cancel'ın kapalı diyor. Burada eventlere bakacağız arkadaşlar. The Work eventini çalıştığı andaki event. Run Worker Complete bu eventinde ise bittiğinde bu background worker bittiğindeki işlemi diyor. Progress Change ilgili işlemin değiştiğinde vesairesi. Şimdi the work'ün ne yapalım? Bir for döngüsünü kurduralım arkadaşlar. Event'i şöyle yapalım. Background worker'ı ekledik arkadaşlar. Diyelim ki biz ilk başta şunu belirteyim. Background worker'ı kullandığımızda arkadaşlar bir kendine gelsin. Geldi. Initialize component metodunun üzerine, yani formun yüklendiğindeki olayın yukarısına arkadaşlar. Neydi? Ha. Checking for illegal cross thread calls'u eşittir true false miydi? False olması lazım.
Çünkü normalde form bunu koymazsa arkadaşlar aktif başka bir thread'i kullandırmıyor. Yani background worker'da hata alacaksınız. Hata alırsınız daha doğrusu. Onay diyelim arkadaşlar. Onaya tıkladığımızda şunları bir uçuralım. Zaten bu color diyalog olayıydı. Şimdi ilk başta bir metod yazacağız arkadaşlar. Bu metodu nedir ismi? Metotta da public deneme adını bir metot yazalım. Metodu ne yapsın biliyor musunuz arkadaşlar? Metodumuz bize bir tane for'la dönsün. Fakat ne kadar zaman dönsün? 9999 kere dönsün. Her döndüğünde de ilgili buradaki checkbox, listbox, listbox'a döndüğü sayıyı yazsın arkadaşlar. Görüleceği üzere listbox items 8 dedik arkadaşlar. İ yazdırıyorum. Yanlış yazdım. Kusura bakmayın. İ yazdıralım. Yani ilgili sayıyı kaç olduğunu vesairesini yazacak arkadaşlar. Şimdi biz bunu normalde yaptığımızda yüksek sayıda olduğundan dolayı kasma oluşabiliyordu. Fakat Background Worker'da bunu şöyle deneyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı yaptığım işlemi Background Worker olmadan, yani şunlar falan olmadan yapın. Sonra da bir de Background Worker'da yüksek sayıda bir işlem yapın. Bakalım ne oluyor. Şimdi Background Worker'da arkadaşlar ilk başta çift tıkladığımda otomatikman Background Worker'ın Worker event'i, bir saniye eventlere bakalım. Oluşmuş mu? Çift klikte zaten otomatik oluşması lazım. Aynen the work event'i oluştu arkadaşlar, göreceğiniz üzere. Bu event'i kullanıyoruz. Bu event'e bizim yapmak istediğimiz ne? Yani metodu çalıştıracağım değil mi ben? Yani ben şunu çalıştıracağım. Okey. Sonra ise complete run worker complete ise arkadaşlar uyarı verdirelim. Messagebox.show işlem tamamlandı.
İşlem tamam. Ops. Ctrl Z. Tamamlandı. Yes. Yani bittiğinde de complete'i tamamlandı uyarıyı bassın bize. Fakat şöyle bir şey olacak burada. Şu an bu kadar mı? Hayır. İlgili nerede çalıştırmak istiyorsunuz background worker'ı? Diyelim ben butonda çalıştıracağım. Diyorum ki background worker 1 nokta cancel asenkron var. Durdurma ile alakalı var mesela. Bakalım başka neler varmış. Site var, worker progress, conclude, bla bla bla. Burada biz background worker nokta run worker asenkron diyoruz arkadaşlar. Yani asenkron olarak çalıştırıyoruz. Şimdi çalıştıralım bakalım. Yani olay bu. Çalıştırdım. Şimdi görüleceği üzere kasmıyor arkadaşlar. Sağ sol yapıyorum ama halen de işlem devam ediyor. Halen devam ediyor. Normalde yaptığınızda kasacaktı bu. Şu an ayrı bir thread açıldığı için arkadaşlar ben bunu işlemi görebiliyorum. Yani donmuyor bak, şu an halen geliyor. Bekleyelim. Hey maşallah. Bayağı bir geliyor. Görüleceği üzere 9999 kadar. Çok mu fazla yaptık ya? Her neyse. Çok fazla yaptık. <laughs> Şunu bir yani en azından görme amaçlı. Kasma olayını gördünüz arkadaşlar. Daha doğrusu kasmama olayını gördünüz. 5000 kadar yapalım arkadaşlar. Bir nevi timer gibi düşünün şu an bunu. Şu an başladı. Ve complete olduğunda ise, yani bittiğinde ne oldu? Bana uyarı verdi arkadaşlar. Bak dedi, complete oldu, bitti. Olay bu. 5000 olmadı çünkü sıfırdan başladığı için 5001 demem lazım 5000 olmadı. 500, 5000 olması için. Her neyse. Onu gel geçelim. Yani buradaki olay gördüğünüz üzere bir de şöyle bir şey var. Yani ilk başta demiştim ya, bunu unutmayın diye. Checking for illegal cross thread calls'ini arkadaşlar false yapmazsanız, yani false yapmazsanız default olarak true'ya gelir bu. True olur. True'ya de yani diyor ki bu formlarda ayrı bir thread kullanma.
izin vermiyor. Fakat ben burada ise ben ayrı bir thread kullanacağım. Yani background worker üzerinden ayrı bir thread kullanacağım. Onun için bunu özelliğini kapat. Ben bunu yani ayrı bir thread kullanacağım diyor. Sonra ne dedik? Burada background worker'ın complete özelliğini kullandık arkadaşlar. Bunu nasıl neyle kullanabiliriz? Complete özelliğini de işlem bittikten sonra uyarı verme amaçlı kullanabiliriz. Yani hiç buraya şey yapmamıza gerek yok. Mesela buradaki metodu hiç işlemi yapmamıza gerek yok. Background complete özelliğinde yaparız arkadaşlar. Başka göstermemiz gereken var mı? Şu an bu kadar arkadaşlar. Hemen hemen sizin işinize yarayacak olan özellikleri gösterdim arkadaşlar. Formun kasmaması için kullanabileceğimiz komponenttir arkadaşlar. Background Worker. İki tane eventini gösterdik. Work ve Background Worker Complete tamamlandıktan sonra. Sonra geldik ilk başta checking for illegal cross thread calls özelliğinin false olmasını ekleyeceğimizi söyledik. Yoksa hata alacağımızı söyledik. Çalıştırmak için ise background worker nokta run worker'ı kullanacağımızı söyledik. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Beni takip etmeyi ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.